Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Tanıyalım seni.
İrem benim adım.
Ne iş yapıyorsun İrem?
Yeni mezun oldum.
Nereden?
Üniversitesinde.
Alkışlayın lan. Arkadaşlar bu o. Unutuyorsunuz. Oğlum sen en çok oyu yapan adamların polis.
Ben yaparım da
Bak buna bahane uyduramadım.
ön plana çıkmak istemiyorum.
Vay! Tekrar diyelim. Üniversite diyecek o yapacağız, tamam mı? Sanki bu çok gurur duyacak bir üniversiteymiş gibi yapacağız. Halbuki utanç verici bir üniversite olduğunu biz bileceğiz. Hangi üniversite?
Üniversitesi.
Mükemmel bir üniversite gerçekten. Hangi bölüm?
Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri.
Sen hostes olacaksın yani kesin.
Yaşımı doldurursam olacağım. Mülakatlara katılmak için 21'i doldurmam gerekiyor.
O emeklilikte değil mi ya? Yaşı doldurmak. Yaş doldurmak kabin hizmetlerinde var. Hosteslerin hepsi estetik olacak kadar gençsin ama.
21'i doldurmak zorundayız. Kesinlikle.
Evet, burnun çünkü enteresan bir estetik. Onu da ama anladığım kadarıyla üniversitesine yaptırmışsın. %25'ini bozuk yapmışlar böyle sağa doğru.
Doktorum çok ünlü birisi.
Kim ünlü?
Emre.
Ünlü biri mi?
Atilla Yan'ın kardeşi.
Bir maske çıkarır mısın? Bugün Emre'nin hastalarına mı oynuyoruz lan?
Ben ona yaptırmadım ama biliyorum.
Ha, o daha pahalı mı geldi sana?
Çok pahalı.
Pahalı geldiği için Ferdi Tayfur'a yaptırmışsın. Kime yaptırdın sen peki ucuza? Doktor olmayan birine yaptırmadın değil mi?
Yalova'da yaptırdım.
Kime yaptırdın hayatım Yalova'da? Onu kese yaparken yaptılar. Böyle kıra kıra termallerde böyle yaptılar. Kimle geldin buraya bebişko? Hoş geldin kardeşim.
Arkadaşımla geldim.
Sen ne iş yapıyorsun? Öğrencisin.
Öğrenciyim.
Nerede?
Ben Merter'de oturuyorum. Güngören çocuğuyum aslında abi.
Merter çocuğusun ha. Bununla gurur duyuyorsun ha Merter çocuğu olmakla.
Gurur duyuyorum. 5 senedir oradayım. Çok memnunum.
Neyle gurur duyuyorsun lan o zaman? Sen Merter'de mülteci sayılırsın oğlum. Nereden geldin Merter'e?
Yalova'dan.
O zaman gurur duymalısın. Siz Yalova'dan tanışıyorsunuz. Sen üniversiteye gidiyorsun.
Evet.
Hangi üniversite?
Üniversitesi Cevizlibağ'da.
Cevizli Bağ daha matbaa gelmedi amına koyayım.
Ben de Beykent Üniversitesi'ndeyim.
%50 burslusun.
100.
100.
Bilemedin.
Bir dakika, %100'ün ne olduğunu biliyor mu acaba? Yani hiç para ödemiyor musun? Hiç, sıfır.
Hiç para ödemiyorum.
Peki ameliyata da mı hiç para ödemedin?
Onu ödedim biraz.
Hangi bölüm?
Hukuk.
Pardon, şöyle değil de böyle, yoksa hiç sesinizi alamıyoruz.
Onu bile bilmiyor. Ben inanmıyorum bunun %100 burslu olduğuna. Hayatım şunu bile %100 kullanamıyorsun, anladın mı? Hani doğruysa sana konser bileti veriyorum.
Gerçekten doğru.
Ama konsere Yalova'da gitmeyeceksin.
Tamam, burada giderim.
Ve bununla gitmeyeceksin. Sen Mert'le gurur duymuyor musun? Orada bir konsere git amına koyayım. Ne işin var senin? Bir fantazini anlat.
Ben aslında hep pilot olmak istiyordum. Ben uçakta sevişmek istiyorum.